Hepinize merhaba arkadaşlar. Who's Your Daddy serisinin yeni bir bölümüyle daha sizlerle birlikteyiz. Yanımda Kevo var. Bugün Who's Your Daddy'de yeni gelen bu cins cins karakterleri deneyeceğiz. Ben gördüğünüz üzere tavuk oldum. Kevo! <laughs> Kevo, Kevo senin kafandan içerisi görün lan.
Merhaba.
<laughs>
Ya ben bugün biraz farklı bir kostüm denedim.
Sana sana ne oldu lan? İç organların görünüyor Kevo.
Evet, geçen gün kaza geçirdim ya.
<laughs> Kevo senin parçaların buraya dökülmüş.
Ay Umut ya.
Anam, ey iğrenç.
Sakın yeme.
A, İğrenç ya.
Aa, beni yedin.
Kevo'nun bir parçasını yemek zorunda kaldım.
Ay inanmıyorum.
<laughs> Dünyam yeşillendi yemin ediyorum ya.
Umut bir şey söyleyeceğim.
Bugün he söyle.
Bu saat niye bu kadar hızlı geçiyor ya?
Hani bakayım, o bir de ters dönüyor, farkında mısın?
Zaman geriye akıyor.
Bir de ters dönüyor, dur bakayım.
Evet. Zaman geriye akıyor Umut.
Aa, Allah Allah. Bakayım bu saat uçmayı biliyor mu? Şöyle bir aşağı doğru atalım. <laughs> Artık saatimiz yok.
<laughs>
O zaman eğlence başlasın mı Kevo?
Evet.
Arkadaşlar böyle Who's Your Daddy videoları için ne yapacağınızı biliyorsunuz. Like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de hype butonuna basarsanız bizi çok mutlu edersiniz, değil mi Kevo'cum?
Evet, unutursanız size boklu bezimi atarım.
O zaman <laughs> takipçilere gönderdiği şeye bak.
<laughs>
Boklu bezimi atarım diyor. Boklu bez dediği de buradaki arkadaşlar. Ay Allah, ben girdim yanlışlıkla kovanın içine girdim.
Ay, ya Umut ya.
Bu boklu bezlerden bahsediyor. Kevo'cum kolay gelsin sana. Ay yere gitti.
Ama onlar eğlenir ya. Baksana bak.
Neyse bir şey diyeceğim. Ay bastı bir de üstüne.
<laughs>
Benim acilen bir şeyler yemem lazım. Karakterim yemyeşil oldu ya.
Ay sen tavuksun, kendinden yesene.
Va- Lan nasıl yiyeyim ya?
Umut.
Pişmemiş tavuğum ben.
Umut.
Çiğ tavuk. <laughs> Çiğ tavuğum.
Umut bir totondan alabilir miyim ya?
Oo gel kardeşim.
Çok acıktım.
Afiyet olsun, afiyet olsun gel.
Çok acıktım. Gel şöyle bir ısırayım seni.
Allah Allah Allah. Eee, lan. <laughs> Terbiyesiz bir de ciddi ciddi geliyor ya.
<laughs>
Şimdi kendimi düzeltebilmem için, bu arada canım gidiyor sürekli. Şurada babamın çok sağlıklı alkollerinden birazcık içmem gerekiyor. Yarası ya.
Ya sen yaşın kaç başın?
Ay. Ha bak. Bak içtim ve kustum, gördün mü? Bak kendime geldim, artık canavar gibiyim ya.
Evet.
Bir şey diyeceğim.
Oo. Efendim.
Sence benim bu tavuk halime köpeğin tepkisi ne olur?
Bilmiyorum, gel bakalım. Ay seni yemek isteyebilir Umut.
Bak. Yok ya, bu köpek önünü zor görüyor ya. Baksana bak yere bakıyor.
Bakayım mı?
Köpecik gel. Gel bil bil bil. On ayağa kalktı. Allah seni. <laughs> Kızım sen mi bindin? Lan getirme üstüme. Yer mer şimdi beni.
Seni yiyeceğim.
Manyak mısın? Kaç. Allah köpek de üstüme geliyor ya.
Seni yiyeceğim Umut.
Aşağı kaçtım valla. <laughs> Hala arkamdan geliyor.
<laughs> Gel buraya, gel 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 gel.
Dalarım lan size. Gelin lan. Gelin. Siz siz bir tavuğu çok hafife alıyorsunuz. Gel buraya. Allah Allah sana.
<laughs>
Köpeğe de bir şey olmuyor. Al lan. Oha, oha. Harbiden köpeğe bir şey olmuyor lan. Köpek ölümsüz çıktı arkadaşlar. Neyse gel gel. Bu tavuğun karnı acıktı gel. Bırak köpeğe.
Tamam geldim hadi.
Lan. Lan köpek süzülü. Bir de burada bir şey sallanıyor ki o.
<laughs> O ne lan?
Ey, bu ne?
İğrenç.
Bu ne böyle?
Umut o ne?
Nasıl sallıyor? Bir dakika. Bir dakika bak bak bak. Bak şimdi bak. Hoppa. Bak. Lan, lan köpek yerin altına gitti dur.
Lan ne yaptın?
Hoppa. Bak bak bak. Sürüne sürüne.
<laughs>
Ey, ne lan bu?
Ya Umut oynama ya.
<laughs> İğrenç iğrenç. Yürü yürü tamam yürü.
Koş koş koş.
Tamam şimdi o zaman karnımızı doyuyoruz. Bir şey diyeceğim. Sen bir şey yediğin zaman içine gidiyor mu yoksa içinden dışarıya mı akıyor?
Deneyeceğim vallahi, bilmiyorum.
Deneyelim. Mesela annemin sütünü içsen ne olur? Bu boz, dolaptaki sütü içsen ne olur? Aa süt yok dolapta.
İçeyim dur.
Süt nerede?
Şunu içeyim.
Lan o annemin sütüydü. İyi, bir haftadır anan.
Ay, bozukmuş bu.
Öldün değil mi? Bayıldın değil mi? Ben sana dedim ama ben sana... Ay elindekini de ben yedim lan, nasıl bir şey olduk ya?
Ay, iğrençsin Umut.
<gasps> Tavuk var dolapta.
Umut kendime gelemiyorum lan.
Tavuk... Lan dur kendine gelirsin. Kaç dakika yazıyor? Aha ben uçabiliyorum lan. Vak vak.
Umut sen tavuksun, farkında mısın?
Aa, ama tavuklar uçmaz ki. Bak bak bak. Ama tavuklar uçmaz ki kızım. Neyse dur dur.
Tavuklar uçabiliyor.
Tavu- tavuğa tavuk yedirsek ne olur? Ne diyorsun?
Umut yapma be.
Hayır deneyeceğim vallahi. Fırının içine atıyorum şimdi. Tavuğu.
Tamam.
Allah dur. Bir dakika ben şunu bir sokayım bir dakika.
Sen de gir.
Dur bir dakika.
Sen de gir.
Heh tamam dur. Lan bir dakika. Lan, kapıyı aç kapıyı. İçeride ben varım kızım, ben pişiyorum.
Tamam bekle, kızarmış tavuk.
Lan tavuk pişecek sadece. Aç şu kapıyı.
Oğlum sen de piş işte.
Aç kapıyı, içeride piştim. Götüm pişti. Aç aç kapıyı aç kapıyı kapıyı aç aç aç.
<laughs>
Anam dur, tavuğum da pişti, tavuk da pişti. Lan senin yüzünden yandı ya.
Umut. Mis gibi kokuyorsun la.
Lan yürü git, uzaklaş benden, vallahi dalarım sana.
Gel buraya, gel gel.
Vallahi çatal bıçakla dalarım sana.
<laughs>
Bir şey diyeyim, bu tavuk yenir mi ya?
Ya, yenmez.
Sanki biraz fazla pişti gibi değil mi? Ver ver ben yiyeceğim onu.
Vallahi bir dene.
Dur.
Bir dene.
Bir deneyeyim bakayım.
Ya sen kendi arkadaşın nasıl yersin ya?
Ay. Ay. Ya ben geçici tavuğum, bu sürekli tavuk. Al.
Allah seni Mert'i yedin lan.
Ay, bir de yerken ses çıkarttı ya. Şuradan soda moda için bir kendime gelmem lazım. Acilen kusmam lazım benim. Dur.
Ay iğrençsin Umut, sakın bana üstüme kusma.
İyi, Gel gel gel. Her yere kusabilirim şu.
Ben şunun içine gireyim de bana kusma.
Aha. Aha benim koşuşa bak. Lan nereye girdin? Ay çöpün içine girdim manyak ya.
Kusma diye üstüme.
Man Aha, aa yeni makine almışız.
Ne?
Aha yeni blender almışız.
Lan çıkamıyorum, dur.
Allah dur. Ben de burada kaldım ya. Bunu bu, yukarı nasıl düşülüyor ya?
Ha çıktım.
Heh. Aa yeni blender almışız. Dur bakayım.
Ay çıkamıyorum Umut.
Bir dakika. Aa.
Ne yapacağım?
Blender'ın kupası falan var. Dur.
Ya muzlu süt yapsana ya.
Muzlu süt dur deneyelim bir dakika. Şunu söküyoruz şimdi. Söktüm, bu hala çalışmaya devam ediyor. Bunun içine bıçak, makine bir şey atılıyor mu?
Hani?
Bu makine çalışmaya devam ediyor burada.
E ne yapacaksın?
Ne bileyim makinenin gö <laughs> götü de deniyor, her şey deniyor, makine çalışmaya devam ediyor.
Umut artık artık kardeşim bir çöp kovası.
Lan, lan ikimiz de içinde kaldık çöpün.
Ben çıktım.
Allah seni, ben kaldım bu sefer.
<laughs>
Dur. He, çıkamıyorum, içinde sıkıştım kaldım kızım bunun.
Aa ben biri girince diğeri çıkıyor. Bak şimdi ben gireyim sen çıkacaksın.
Gir bakayım.
Lan dur.
Ben kaldım burada.
Ana giremiyorum.
Aha çıktım. Heh çıktım, tamam tamam çıktım.
Çıktın mı? Hadi gel.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Dünyada bir ilki gerçekleştirelim mi?
Hadi.
Araba süren tavuk. Araba süren. Ben söyleyemiyorum bile.
<laughs>
O derece dünyada bir ilk arkadaşlar.
Tamam. Organları gözüken bir bebekle araba süren bir tavuğun.
Evet evet dur dur gel arabamızın önünde konuşmamızı yapalım. Bugün arkadaşlar dünyada bir ilki gerçekleştiriyoruz. Organları gözüken bir bebekle araba süren bir tavuk.
Evet. Woohoo!
Evet. Şimdi arabamıza biniyoruz. Hemen binelim. Gel gel bebişim yan koltuğa.
Hemen binelim.
Anahtarını geri tak yalnız. Anahtarı aldın hemen. Evet şimdi hazır mısın?
Evet hazırım.
O zaman maskaza. Lan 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 lan.
Oha! Yan komşunun bahçesine gidiyordu.
Oo kızım bu ara... Ah. <laughs> Evet dünyada ilkin ikincisini gerçekleştiriyor. Kaza yapan tavuk arabayla. O arabayla kaza yaptık vallahi.
<laughs>
Ana bir şey diyeceğim. Bu araba bir değişik gidiyor ki. Oo kevo trafiğe çıktık.
Ne oldu Umut? Umut gözüm gözümü görmüyor.
<laughs> Sen kör.
Araba vurdu bize.
Nasıl?
Vallahi araba vurdu. Sen orada kaldın yalnız. Sen iyi durumda.
Ya ne oldu bana ya?
Aha. <laughs> Gözlerini hayata kapattın.
Umut gözüm görmez oldu benim.
Sana bir suni teneffüs yapacağım. Dur. Yardım ediyorum, dur. Hazır mısın?
Yardım et.
Hazır yapıyorum. Aha kendine geldin geldin.
Ay, ay kendime geldim ya.
Gözle... <laughs> Kendine geldin değil mi? Ya bu araba bize yakışmıyor.
Evet evet hadi gel.
Bize daha büyük bir araba lazım.
Babamın arabasını çalalım mı?
İşte bu, işte aradığım kardeş sensin ya. Gidiyoruz şimdi babamızın arabasını çalıyoruz kardeşim.
Koş.
İtinayla araba çalınır.
Umut ama babam gelmek üzere beş dakikası var, koş.
O zaman hemen yardır. Hemen kardeşim, hemen hemen. Hatta gel kısa yolu kullanalım, gel.
Hadi koş koş koş.
Gel gel gel. Burada fare.
Ya orada fare var ya.
Ya bir şey olmaz, ben o fareyi yerim. Gel sen gel. Ya hatta buradaki büyük tabancayla hop fareyi içine çektim.
Of ya ben fareye sevmiyorum.
Bak görüyor musun?
Ay.
Hemen geri af, tab tabanca yatamıyorum. Neyse koş koş koş, boş ver.
Çok iğrenç.
Boş ver boş ver. Sen şimdi arabaya bin. Arabayı çalıştır. Ben şu garajın kapısını açacağım, tamam mı?
Tamam hadi.
Ee, neyle açabilirim? Şuradaki tornavidayı garaj kapısına atarsam açılır.
Ama Umut ben senin gibi kullanamıyorum arabayı ya.
Ee, tamam ben sana öğretirim. Açılıyor mu garaj kapısı? Aha açılıyor.
Açılıyor.
Bindin mi?
Bilemedim.
Bak şurada şoför koltuğuna bin diyor ya.
Umut sen bin. Babam gelmek üzere galiba.
Ya kızım seni bırakamam. Binmedin mi sen?
Umut binmedim.
Vallahi bindim ben. Sen burada mı kalıyorsun?
Evet git git git, babam geliyor, koş.
Ben gidiyorum o zaman. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Babamızın arabasını da kaçırdık. Bir tavuk bir de iç organları görünen bebek olarak. Böyle videoların devamı için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz Kevo.
Görüşürüz, koş hemen koş.
Hadi bakalım, Allah'a emanet olun. Ben bir şeye çarptım ya. Lan oyuncak arabaya çarptım ya. Lan araba geliyor. Araba geliyor. Hayır.
Hayır Umut.
Babamın arabasını vurdum. Çalmakla kalmadık. Araba orada kaza yaptı. Garajın kapısı mapısı açıldı. Dur. Araba ne durumda? Araba iyidir inşallah. Yok durum iyi. Tamam durum iyi.
Umut iyi misin?
Sıkıntı yok. Ben o zaman tabanla. Kevo.
Ne oldu?
Araba patladı.
Ciddi misin?
Ben bu sefer gerçekten evden kaçıyorum.
Ben kendimi gömeceğim bir yere.
Görüşürüz.